Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber troll maplere bakacağız. Bu videoyu ikinci defa çekişim. İlk videoda sesim güzel gelmedi ve çok kısa oldu. 3-4 dakika oldu çünkü yanlışlıkla videoyu kapattım. Durdurmam gereken yerde. Hadi şimdi devam edelim. O videoyu sildim. Şimdi buradan sıfır tekrardan videoyu çekiyorum. Hadi bakalım. Biraz geç girdik oyuna. Neden ki? Neden öyle oldu bilemiyorum. Galiba internet kötüydü. Şuradan şunu alırım. Şöyle biraz canım da olması lazım ama. Lazım. Şöyle bir şuraya atlayalım. Diyecektim ki ben niye atladım ya? Çok geç mi atladım acaba? Ne oldu öyle? Neyse arkadaşlar, biz bu eli aldık diyelim. Kesin aldık hatta. Diyelim değil, aldık direktmen. Şöyle. Oh, ölüyorduk. Ölüyorduk. Bir tek ben değil, hepimiz ölüyorduk. Ben öldüm. Goodbye. Hadi hadi, hızlı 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 hızlı. Hızlıca geldik. Topla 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 topla. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer adamlar nerede lan bunların? Aa, Crow Bey, ne yapıyorsunuz siz orada? Şöyle sizi atlayalım mı? Atlar mıyız? Crow oradan buraya gelirse hallederim. Diyecektim ki Crow orada kaldı. Ama 8 bit geldi de Crow lazım bize. Evet arkadaşlar, bu el bize dedim ama değilmiş maalesef. Aga be. Neyse, jeton kazandık biraz. Arkadaşlar bu arada Brawl Pass biriktirmemin sebebi bu sene, yani bu sezon Brawl Pass alacağız. Bütün şeye kadar, buraya kadar geleceğim ve sonra buradan 160 taşa Brawl Pass etkinleştireceğim. Arkadaşlar bir sezon hiç harcamayın. Sonra bir dahaki sezonda hiç harcamayın. Diğer ikinci harcamanın sezonu en sonuna geldikten sonra arkadaşlar Brawl Pass alabiliyorsunuz. Hatta öncesinden de alabiliyorsunuz ama sonuna gelin ki sonradan 160 taşlı alın ve bütün Brawl Pass tek bir sıfırdan açılsın en sona kadar. Ama ne zaman açarsanız oraya kadar gelecektir 160 taşlık alınız.
O yüzden sonuna kadar açın. O Edgar. Tamam. Ya neyse, ben oraya şimdi uçarım. Şuradan ışınlanırım. Şuraya zıplarım. Şuradan gelen olursa şöyle dalarım. Okey, tamam. Leon geldi. Leon geldi de. Ah be, Leon öldürdü beni ya. Nasıl ya? Aa, ölmedi değil mi? Tamam, 8 bit ölmedi. Şöyle destek geldim. Aa, öldüm. Nasıl ya? Abi. Hayır, şu aksesuar bas çabuk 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 Efe çabuk Efe çabuk. Çok çabuk olmam lazım. Hayır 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 hayır. Tamam mı gitti? Tamam mı gitti? Tamam tamam, al, al, aldım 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 aldım. Öldüm öldüm. Al onları geri çekil. Al onları geri çekil. Al onları geri çekil ya. Hadi. Tamam, bu ev bizde arkadaşlar. Bundan sonra alamaz diyecektim ki alabilirler alabilirler. Şuraya ışınlan. Vur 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 vur. El Primo şuraya. Helal, tamam. El Primo geri çekil, ilerleme. İlerleme. Bu tarafa doğru gelebiliyor musun? Gel buraya. Ya nereye gitti bu? Yeşil nereye açılıyor? Lütfen onların şeyine, base'ine açılmasın. Ana, onların base'ine açılıyormuş. Allah'tan bir şey olmadı. Ölse çok sinirlenirdim. Tamam. Bu map de güzeldi. Aa, yanlışlıkla kötüye bastım. Güzeldi map aslında. Arkadaşlar, yakında Discord adresimi var. Hatta bu videoyu durduracağım bir süre sonra. Bu videoyu bitireceğim zaman durduracağım. Onu göstereceğim ve sonra kapatacağım. Hesap açacağım o ara. Kaç bir süreliğine. Sonra hemen göstereceğim. Hatta eski hesabımı bulabilirsem direkt ben eski hesabımla şeyini vereceğim. Neydi onun adı? Discord'unu vereceğim. Ki daha rahat olsun. Şöyle. Şuraya bir uçuşumuz vardır bence. Colt, Colt, Colt yardım et. Colt yardım etsene ya. Ne yapıyor ya? Salak ya. Vuruyorlar ağzıma. Sonra Efe niye öldün? Lan destek vermiyorsunuz ki. Yaşayayım. O, sanırım yerimiz belli oldu. İfşa oldu. Hayır hayır hayır. Dojla. Hepinizi dojlayamam. Ya ben Frank'i orada ne yapabilirim?
Şu aksesuara basacağım artık, yapacak bir şey yok. Şöyle Frank'i atlayacağım. Frank'in şey olmadan hop, kullanmadı kullanmadı, aldım aldım. Tamam, süreyi en azından sıfırlattık. Şimdi Jessie'nin şey çok azdı. Şöyle son aksesuarımı da kullandım. Ama bu son aksesuar işime yarayacak. Çünkü Jessie'ye uçacağım bunun sayesinde. De. Bunlar rahat verse. Ya abi ya gitti elim ya. Bu haritada arkadaşlar beğenmedim. Çok güzel değildi de. Ya Jessie'yi alamadık ya. Çok kötü gitti ya. Arkadaşlar bu arada çok yakında Şakir'in Hayatı diye bir seriye başlayacağız. Şakir'in Hayatı dedim ama onu Efe'nin Hayatı da yapabilirim. O yüzden şimdilik beklemede kalın. Normalde ilk bölümü çektik arkadaşlar Şakir'in Hayatı diye. Haritayı falan hazırlamıştım ben. Ama o video aksaklık oldu. Mobizen'de sorun yaşadım. O yüzden iptal oldu. Mobizen'de ondan sonra sinirlendim, sildim. Çünkü video yarım saat sürmüştü arkadaşlar. Ve kesilmeleriyle beraber yarım saat sürmüştü. Çok güzel bir video. Nether'a gittik, ettik falan. Arkadaşlar evi şeyden yapmıştım ama. Onu söyleyeyim de Game Mode'dan yaptım evi. Ama biz oynarken Game Mode'suz oynayacağız. Çünkü gerçekten size güzel bir içerik sunmak istiyorsam şimdi Minecraft tam böyle iyiyim de yani güzel yapı yapabiliyorum. Ama böyle tam böyle craftların hepsini ezbere bilemiyorum. O yüzden onların hepsini böyle tam öğrendiğimde daha güzel olacak. Emin olabilirsiniz. <gasps> Nasıl? Nasıl? Ben o Rosa'yı alacağım abi. Yok. Ben o Rosa'yı almam lazım. Nerede bu? Atla şuraya Efe. Tamam aldım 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 bir kısmını, aldım bir kısmını, atlat. Atlayamadım. Uf, aksesuar bas. Çabuk. Sonra gel şöyle. Jackie neredesin? Hello Jackie. Ana. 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 Arkadaşlar şu anda çok kötü bir durumdayız. Çünkü yeniliyoruz ve son bir az saniyemiz kaldı. Yükler Jackie'de mi? Evet şeylerde. Hadi hadi hadi. Ay Shelly ya. Niye onunla uğraştın ki ultine? Ama sen de haklısın yani, yapacak bir şey yok.
Byron oynamayalım. Biraz bir oynayalım. Ama bir burada oynamayacağım. Aa, görevimiz var arkadaşlar. Bir tane görevimizi tamamlayalım, şu görevimizi videodayken hazır. 4 kere maç kazanacağız. O zaman burada <clears throat> başka karakter alacağım. Burada ne alsam, Dynamike'ım benim iyi arkadaşlar. Biraz hastayım da arkadaşlar. Hıçkırıyorum biraz. O yüzden arada böyle nefesim böyle diye giderse korkmanıza bir şey olmadı. Yani korkmak falan olmasın da. Yani bir şey olmaz. Hastayım biraz. Azıcık ucundan. Ucu ucundan. Ucundan. Ya hadi Edgar'ı alın be. Edgar'ı alırsınız adamsınız be. Ben aldım lan. Ben adamım. Hiçbiriniz adam değilsiniz. Sadece ben adamım. I original man. Oo, hiç yanlış attım sandım. Ama tuttu. Helal be bana. Oo, bu da tuttu. Çok iyi. Tamam, o bizim kuleye verse şu verecekti. Verdi de zaten. Ağzına vurduğumun. Ne yapıyorsun geri zekalı? Salak ya. Evet arkadaşlar, şu anda sarı dolar girdi sanırım. O zaman ver coşkuyu abicim bize. Ben şu Gale'ı alırım. Alırım dedim mi alırım. Ya bay bu robot bizde olsun. Lütfen. Evet tamam, bu robot bizde. Ve bu robot bizde ise ben bu gittiğimizde adamları alacağım. Kesinlikle alacağım ama. Böyle almama şartım yok. Direktmen çünkü şuradan şöyle tarayacağım. Hayır, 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 hayır. Tara abi, tara, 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 tara. Neyse, bizden az canları kaldı en azından hiç yoksa. Hemen Poco gel şuradan, ben şurayı direktmen şuradan zıplarım. Şunun önüne at. Şunu şöyle şöyle. Şöyle Jesse'yi aldım ben oradan be. Hayır, Edgar'la Gale hepsini topladı ya. Ya nasıl öldük ya? Gitti. Gitti. Bir tasarrufunu aç, tamam. Arkadaşlar bu herif maalesef kaybettik. Dondurucu gücüm olsaydı yine bir şansımız vardı ama o da yok. Zaten adamlar da geldi. Bu el zaten geçti arkadaşlar robot vurmadan. Tüh ya.
Ne güzel oynamıştım ben. Aa, Dynamike yüksek kupaydı zaten, yüksek kaybettik. 6 kupa kaybettik. Çüş ya. 540. Neyse ya. Canı sağ olsun arkadaşlar. Arkadaşlar aslında burada ben bir Shelly oynayayım ya. Shelly'yi uzun zamandır oynamıyorum. Shelly'nin bu aksesuar kalsın. Diğerini çok alışamadım ben. Sevmiyorum bunu. Bunda mesela birden önünüze adam mı çıkacak? Böyle az ilerinizde mi? Koysanız yetişemeyecek misiniz? Bunu bas sonra git kafasına ultiyi çak. Bildiğin TikTok sahnesi ama çok işe yarıyor gerçekten. TikTok sahnesi mahnesi ama gerçekten o şey gerçekten oluyor arkadaşlar bazen. Böyle ultiniz oluyor, sonra gidiyorsunuz, yanınızda adam var böyle. Pat diye onu atıyorsunuz. Ben niye internetim kastı ya. Öldük. Sohbet muhabbet de niyetine öldük. Berabere kuşatma yok mu? Ho, işte bu sefer kızdım. İşte bu sefer kızdım. Aa, ama çok kızmak gerek. Çok kızmamak gerek canım. Tamam, aldım da bir işe yaramadı. Aa, bir 30 saniye içerisinde iki tane yük almamız lazım. 3 tane yük almamız lazım, evet. Ve onları hiç aldırmamamız. 4, 5 olduk. Hadi onu da alalım. Ah be. Benim yüzümden kaybettik. Abi. Ya bu robotu benim yüzümden kaybettik ya. Yok, hayatta alamayız da şu anda. En azından adamlarını buradan gönderelim. Ki Amber kalabilir. Alırız az sonra zaten gelirken buraya. Şöyle ultimi basayım. Sonra böyle tarayalım biraz. Tamam. 80 gitti ama bu el bizde büyük ihtimalle robot. Toplayamazlar inşallah. 4 tane birden diyeceğim de. Çünkü ben şuradan bir tane şunu alayım. 2 tane hatta aldım. Nice, easy peasy limus q. Easy peasy. Evet, öldüm. Easy peasy ölüş. Easy peasy diyorsun, ölüyorsun Efecan. Ne işine yaradı bu easy peasy? 3 tane alamazlar 3 saniye içinde ama. Bak işte bu sefer güzel olduk. Durduramazlar. Bir sefer biz alırız. Benim ultim zaten bayağı bir alıyor arkadaşlar. Ultimin de azıcığı kalmış. Hayır ya. Ben nasıl öldüm ya? Hadi. Vur en azından bayağı bir. Tamam, bizde.
Puf. Puf puf puf. Aman da koftik. Arkadaşlar orada adamları ulti atabilirdim de. Yani kaçabilirsem en azından şeye vurmak isterim ultimi o kuleye. Çünkü kuleye büyük bir zarar verecekti. Ama maalesef vuramadık. Kaç dakika olmuş video? 15 dakika olmuş. Tamam arkadaşlar, video çok uzadı. Bu maç bitsin. 2 dakika 26 saniye daha sonra videoyu kapatıyorum. Hadi bakalım. Daha bunun editi var ve bugün ya, çektiğim güne yetiştireceğim arkadaşlar bu videoyu. Birkaç gündür dediğim gibi sorunlar yaşadım Mobizen'de. Sonra sinirlendim, sildim. Yo, onu kuzenime söylemiştim galiba. Evet, kuzenime söylemiştim. Neyse, siz de şimdi öğrenmiş oldunuz. Sorun yok. Bu kanalı sizi eğlendirmek için açtım ve eğlendireceğim de. Hadi eğlendirmek için ama ilk önce maç kazanmam lazım inşallah. Arkadaşlar bu videoyu hemen editleyip size atacağım. Bu yüklenirken de hemen Şakir'in hayatına bir bölüm çekeceğim en az. Hayır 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 hayır. Abi. Arkadaşlar yakında arkadaşlarımla beraber de arkadaşlarımla, kuzenimle, Baran Hoca Ogli kanalındaki kanalıyla da videolarımız gelecek birbirimize. Hadi bunu da aldım. Ya niye beni çekiyorsun abi? Of of. Yordu. Yordu. Gerçekten yordu. Ya bu robotu da onlar alacak abi ya. Öf öf. Biz niye oynamadık ya bu el? Hadi. Az Efe kendine gel ya. Hadi. Canların dibine kadar azaltıyoruz. Sonra da öldüremiyoruz.
Masayı sil, geliyor.
Evet arkadaşlar, arkadan basıldım yaşlı. Annemler birbirleriyle sesleşiyor ve bana vurma oğlum, vurma lan. Yok abi, 3 robotu da nasıl tek bir şekilde tek başlarına aldılar ya. Al da al, siz buraya kadar ettiniz ama pes etmeyeceğim lan. Pes etmeyeceğim.
Ne var?
Evet arkadaşlar, kaybettik ve bugünkü videomuzdan bu kadardı. Ben kalanını sonra da şimdi halledeceğim. Zaten oynayıp ama video uzadı. Görüşmek üzere, bay bay.